Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Oyunumuzun adı Granny. Büyük anne Granny. Oy, çok korkutucu arkadaşlar. Baksanıza tipine. Arkadaşlar hemen oyuna başladık. Birinci gün. Bu oyunu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Korkutucu dediler. Kardeşim de yanımda. Altımıza sıçmazsak iyi olur. Evet geldi arkadaşlar. Çok korkuyorum ya. Allah senin belanı versin. Size bir oyun oynayayım mı arkadaşlar? <laughs> Ay. Allah belanı versin. İkinci gün arkadaşlar. Uy, çok korkuyorum. Kardeşim şimdi tuvalete kaçtı.
Ha bunu iyi. Allah'ım bizi görmedi sandım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle reklamlar geliyor.
P U B G mi Zula mı? P U B G. P U B G mi Among Us mu? P U B G.
Reklamlardan nefret ediyorum.
P U B G mi Counter Strike mı? P U B G. P U B G mi LoL mu? P U B G. P U B G mi Fortnite mı? P U B G.
Beşinci güne kadar bilerek öleceğiz arkadaşlar. Bakalım beşinci günde ne yapıyor. Arkadaşlarımın dediğine göre arabayla bize çarpıyormuş. Ödüm koptu. Allah'ıma kitabıma ödüm koptu. Şimdi tuvalete kaçmak istiyorum. Uy. Evet, dördüncü gün kanlı göstermeye başladı. Çünkü çok çok kan kaybediyoruz arkadaşlar. Çok çok. Olamaz böyle bir şey, çok. Arkadaşlar gözünüzü kapatın. Allah belanızı versin. Beşinci gün. The last day. Bizi bu sefer tutarsa anlarsınız siz. Ve bilerek yakalatacağım kendimi. Bir daha yakalatacağım. Bakalım ne yapıyor arkadaşlar. Tipine bakın. Gözünüzü kapatın. Ve şimdi. Aa, yukarıdan aşağı atıyormuş.
Senin tipini. Allah belanı versin. Game over. Arkadaşlar oyun buraya kadarmış. Bir dahaki videoyla karşınızda olacağız. Görüşürüz.